Ekranların sevilen yüzü Sıla Türkoğlu, oyunculuk kariyerindeki yoğun temponun ardından soluğu Bodrum'da aldı. Tatil sezonunu açan Türkoğlu, fit görüntüsü ve göz alıcı güzelliğiyle plajda tüm bakışları üzerine topladı. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu, gözlerden uzak geçirdiği kısa bir aradan sonra Bodrum Yalıkavak'ta ortaya çıktı. Şıklığından ödün vermeyen Türkoğlu, bir BJT objektiflere takıldı. Arkadaşıyla sohbet ederken bol bol kahkaha atan ünlü oyuncu, sıcaktan bunalınca kendini Ege'nin serin sularına bıraktı. Neşesinin bir hayli yerinde olduğu gözlenen 25 yaşındaki güzel, hem yüzdü hem de arkadaşıyla koyu bir sohbete daldı. Masmavi denizin keyfini doyasıya çıkaran Sıla Türkoğlu, bir süre sonra şezlonguna gidip güneşlenmeyi tercih etti. Rol aldığı dizinin yeni sezon çekimleri başlamadan önce moral depolayan oyuncu, siyah mayosu ve fit haliyle dikkatleri üzerine çekti. Kimileri estetik operasyonlardan bahsederken, kimileri ise oyuncunun sıkı bir diyet ve egzersiz programı uyguladığını iddia etti. Hatta bazıları, Sıla Türkoğlu'nun nasıl zayıfladığı merak konusu başlığıyla paylaşımlar yaparak, genç oyuncunun uyguladığı diyeti öğrenmeye çalıştı noktası. Her ne kadar Türkoğlu'nun estetik operasyon geçirdiğine dair iddialar olsa da, başarılı oyuncu henüz bu konuda resmi bir açıklama yapmadı. Ancak sağlıklı beslenme ve düzenli egzersizin önemine sıkça vurgu yapan Türkoğlu, geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda, kilo verme sürecinde bir diyetisyen eşliğinde çalıştığını ve sağlıksız beslenme alışkanlıklarından tamamen kurtulduğunu belirtmişti. Sıla Türkoğlu'nun uyguladığı diyet programının detayları henüz bilinmese de, uzmanlar genç oyuncunun hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermesinde şu faktörlerin etkili olduğunu belirtiyor. Günde 2 litre su, vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlayan su, aynı zamanda tokluk hissi yaratarak kilo vermeye yardımcı oluyor. Lifli sebzeler, tok tutucu özelliğiyle bilinen lifli sebzeler, diyet listelerinin vazgeçilmezidir. Aşırı meyve tüketiminden kaçınmak, her ne kadar sağlıklı olsalar da, meyveler de şeker içerir. Bu nedenle aşırı tüketiminden kaçınılmalıdır. Yağlı yiyeceklerden uzak durmak, kilo verme sürecinde yağlı yiyeceklerin tüketimi sınırlandırılmalı, bunun yerine sağlıklı yağlar tercih edilmelidir. Sonuç olarak Sıla Türkoğlu'nun değişimi, sağlıklı bir yaşam tarzının ve azimli bir çalışmanın sonucu olarak görülüyor.